Sevgili dostlar, bu millet, bu ümmet Recep Tayyip Erdoğan'a güveniyor. Bunun bir nimet olduğunun farkında, hayatımızın devam ettirilmesi gerektiğinin altını da buradan haykırıyorum. Ülkenin başına gelen onca badire, darbe girişimlerinde milletimize dayandık. Milletimize güvendik ve milletimiz bu güveni Cumhurbaşkanlığımızın liderine karşı boşa çıkarmayarak gerekli tavrı göstererek sergiledi. Biz bu millete hizmet ettikçe ve millete olan inancımızı kaybetmediğimiz müddetçe millet de bizlerle yürümeye devam edecektir. Cumhurbaşkanımız, liderimiz Recep Tayyip Erdoğan'ın ifadesiyle gönül kazanmaya geldik. Gönüller yapmaya geldik. Milletimizle birlikte yürümeye geldik. Onlarla hemhal olmaya geldik. Hizmetin aşığı, hırsın düşmanı olmaya geldik.